Efendim merhabalar, Kripto Coin Çarşısı'na, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz sevgili kardeşlerim. Evet, biraz önce canlı yayınımız bitti ve ardından bazı coinlerin analizini yapamadık. Onun için vaktimiz olmadı. Tekrar sizlerle birlikteyiz sevgili kardeşlerimiz. Elbette bazı öne çıkan kripto para haberleri de, de sizlerle karşınızdayız tabii ki. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz bazı coinlerin kilidi açıldı. Bunlardan biri de Aptos'tu. Kilit açılmasına rağmen ne yaptı? Piyasada e, güzel bir yükselişlere imza atmış oldu sevgili arkadaşlar. Evet, e, bazı kardeşlerimiz bir coin'in kilidi açıldığında yani onun satış yiyeceğini düşünüyorlar. Haklılar da, bazen oluyor bu ama her zaman aynı şekilde hareket etmiyor sevgili kardeşlerim. Efendim, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bitcoin e, biliyorsunuz yukarı doğru hareketine devam ediyor. Bizim hedef bölgemiz yetmiş bin dolardaki ana direnç bölgesidir. Hatta bir, e, bir Rus kripto para uzmanı Bitcoin'in Ekim sonuna kadar yetmiş ila yetmiş beş bin dolar arasında bir değere ulaşacağını öngördü. Biz bunun yetmiş binin daha erken deneneceğini söyledik zaten. Bu gece bile denenme ihtimali yüksektir arkadaşlar. Evet, onlar yeni yeni piyasaya çıkıyorlar. Bizim tahminlerimizi yeni yeni değerlendiriyorlar. Biz bunu günlerdir söylüyoruz zaten. Şu anki fiyat yaklaşık altmış sekiz bin doların üzerinde. altmış dokuzu da iğneler gibi oldu arkadaşlar. Biraz sonra grafiklerde onları da inceliyor olacağız tabii ki. Piyasalarda Bitcoin daha yüksek seviyelere çıkabileceğine dair umutlar artmış durumda. Ayrıca spot Bitcoin E T F'lerine olan yoğun ilgi son beş günde iki nokta on bir milyar dolar ek fon çekmiş durumda. Bu durum Bitcoin fiyatını desteklemeye tabii ki devam ediyor. Ethereum'la ilgili bir haberler var arkadaşlar. EigenLayer X hesap e, hacklemesi sonrası bir kullanıcı airdrop dolandırıcılığıyla sekiz yüz bin dolar kaybetti. Ayrıca Van Eck, Ethereum için iki bin otuz yılındaki fiyat hedefi yirmi iki bin dolardı. Bu hedefini yedi bin üç yüz dolara kadar düşürdü. Yani iki bin otuzda diyor Ethereum yirmi iki bin dolar olacaktı diye söylemiştim ama Artık ben bunu yedi bin üç yüz dolarlara kadar bu tahminimi düşürdüm diyor. E, bu düşüş uzun vadeli Ethereum beklentilerinde tabii ki belirsizlikler yaratıyor. Ben bunu daha önce sizlerle videomda paylaştım. Dedim ki arkadaşlar, e, Vitalik kendine gel, bu böyle olmaz. Bu kere bu işlem fiyatlarının çok düşük yapman lazım. Bir Tron ağı e, çok çok düşük. Vatandaş Tron ağıyla e, ne yapıyor? Kripto para gönderiyor, sağa soldaki borsayı ya da alıyor. E, Ethereum E R C yirmi token ile gönderse oldukça pahalı. Yani e, kendine gelmezse bu Ethereum'u geçecek çok altcoin çıkacaktır piyasada sevgili arkadaşlar. Peki Ripple cephesinde S E C mücadelesi, Ripple'ın S E C ile olan yasal mücadelesi devam ederken e, X R P'nin temyiz süreci en az iki bin yirmi beş yılına kadar sürebilir arkadaşlar. Bu durumda Ripple'ın düzenleyici belirsizliği ve e, piyasa üzerindeki etkileri açısından da önemli bir noktada öne çıkıyor. Shiba Inu ve diğer altcoin'lere gelecek olursak Shiba e, etkinliğini ertelemesine rağmen yeni bir A I tabanlı ortaklık için adım, yani ortaklık için adım atıyor. Ayrıca Tron'un Sun Pump meme coin çılgınlığı Tron'un üç aylık gelirini yüz elli bir milyon dolara rekor seviye çıkardı. Bu gelişmeler altcoin'lerin genel popülaritesini ve değer artışları katkı sağlıyor arkadaşlar. Bu tür gelişmeler Bitcoin ve altcoin'lerin piyasa dinamiklerini ve yatırımcıların stratejilerini şekillendirmeye devam ediyor. Özellikle düzenleyici belirsizliklerin ve piyasa hareketlerinin nasıl gelişeceği merak konusu durumda. Önümüzdeki günlerde bu trendlerin nasıl evrileceğini büyük ölçüde kripto yatırımcılarının hareketlerini etkileyecektir sevgili kardeşlerimiz. Tabii ki bizler her zaman bu konuda ne diyoruz? Sabır, sabır, sabır. Bizim sabrımız her şeyin üstesinden gelecek durumdadır sevgili kardeşlerim. Yeter ki sabrınızı elinizden bırakmayınız. Efendim tekrar tekrar hoş geldiniz. Haber başlıklarımız bu şekildeydi. Ee, tabii ki çok daha haberler var ama vatandaşın yorumlarıyla bizim işimiz yok. Bizim kendi yorumlarıyla biliyorsunuz işimiz var. Kendi yorumlarımız, çektiğimiz oklar, hedefleri böyle on ikiden nasıl vurduğunu zaten biraz sonra da videolarda göreceksiniz. Efendim, e, biliyorsunuz ki bazı kardeşlerimiz ne yapıyor? Bir şeyler yapıyor, bir şeyler üretiyor, bir şeyler satıyor. Sizler de bunlardan birisiniz mutlaka. Ama e, bize yazdığınız takdirde biz zaten yardımcı oluyoruz. En basit örneği bir bizim kendi izleyicilerimizden e, kimya, kimyager kardeşimiz var, Hazal. Hazal'in sabunları. Evet, bu kardeşimiz Yani üretim yapıyor. Çok da güzel yapmış. Ben beğendim doğrusu. E, linkini, e, alışveriş linklerini tabii ki videoların açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Bunun için şöyle bir bakalım kardeşimiz neler yapmış, e, değil mi? Bir bakalım hangi tür sabunlara imzasını atmış, çalışmaları nasıl olmuş. Şu şekilde bir e, kısa bir video hazırladım e, sizler için. Onu bir izleyelim. Tekrar ekranlara döneceğiz arkadaşlar. Vaktinizi aldım, hakkınızı helal edin. Kusura bakmayın. Buyurun. Renklerin ve doğallığın buluştuğu sabunlar Hazal'in sabunları. Hazal Hanım'ın ellerinden çıkan kimyager dokunuşlarıyla şekillenen bu özel sabunlar hem cildinizi hem de ruhunuzu şımartmak için burada. El yapımı ve tamamen doğal içeriklerden üretilmiş sabunlarımız her biri özenle tasarlanmış benzersiz tasarımlarıyla banyolarınıza estetik bir dokunuş katıyor. Neden Hazal'ın sabunları? Bilimin doğallıkla buluştuğu bu sabunlar en yüksek kalite standartlarına göre üretiliyor. Canlı ve göz alıcı renk seçenekleriyle her sabun banyonuzda adeta bir sanat eseri gibi duracak. Tamamen doğal malzemelerle üretilmiş cildinize dost sabunlar. Sevdiklerinize hediye edebileceğiniz kişiye özel hazırlanmış sabun setleri. Hazal'in sabunları ile banyonuzu sanata taşıyın. Hem göz zevkinize hem de cildinize iyi gelen bu sabunları hemen sipariş ediniz. Efendim, gördüğünüz gibi kardeşimizin uğraşı gayet güzel, kayda değer, güzel emek vermiş. Emeğine sağlık, ellerinize sağlık diyoruz ve devam ediyoruz arkadaşlar. Kripto Coin Çarşısı olarak bizler her gün buradayız ve ee, sizlerle piyasanın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bu bağlamda kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir diyoruz. Ve sevgili kardeşlerimiz, biliyorsunuz ki e, piyasalar dengesiz hareket ediyor. Finansal okuryazarlığı olmayanlar bu dengesizlikte çok kayıplara e, uğruyorlar. Gerek kaldıraçlı işlemler, türev işlemlerinde, gerek spot piyasalarda yerinde duramadıkları için mutlaka zarar yazıyorlar arkadaşlar. Özellikle biz kaldıraçlı işlemlerden uzak durmanızı öneriyoruz. Ve spotta kalanlar, finansal okuryazarlığınız mutlaka olsun, öğrenin. Yoksa eşinizden, dostunuzdan e, yardım, destek alınız arkadaşlar. En azından bilgi alınız. E, o da yok hocam derseniz bizlere buradaki mail adreslerimizden ulaşabilir. Hatta telefon numaralarınızı bıraktığınızda bizler sizlere en kısa sürede vakit buldukça geri dönmeye çalışıyoruz arkadaşlar.
Tabii ki telefon numaranı bırakmak istemeyenler de var. Onlara yazarız. Biz kendi numaramızı bırakırız. Sıkıntı yok. Ee, bu şekilde de oluyor arkadaşlar. Evet. Ee, ne olacak peki bu piyasa yükselecek mi? Piyasa daha yeni yeni kendine geliyor. Şöyle bir döngülere baktığınızda eskiden beri halving süresinden geçen zamanları kontrol edin. Daha önceki videolarımda bu konudan özellikle bahsettim. Sık sık da bahsettik. İşte iki bin yirmi bir, iki, iki bin on altıdaki, iki bin yirmideki yaralanmalardan sonra kaç gün geçmiş? iki yüz otuz beş gün geçmiş arkadaşlar. iki bin on altıdaki, iki bin yirmidekinde iki yüz otuz yedi gün geçti. Ondan sonra ralliler başladı. Şu anda da yüz yetmiş beş yüz yetmiş altı gün geçti ve, e, önümüzdeki ayın on beşi ile aralığın on beşi bandı aralığında bu tekabül ediyor. Bu band aralığında da büyük rallilere imza atabiliriz. Tabii ki önümüzde A B D seçimleri var. Trump'ın önde gidişatı bizim için pozitif yöndedir. Kripto paralara yön verecektir. Ama ahım şahım böyle kripto Trump kazandı diye bütün coinler ayağa kalkıp gitmeyecektir arkadaşlar. Yine yanılacaksınız. Ondan sonraki süreçte hafta geçtikten sonra yavaş yavaş kripto paralar rayına oturup yoluna devam edecektir. Efendim tabii ki o zamana kadar yükselmeyecek coinler yok değil. Var tabii ki. Şöyle bakalım bugün kripto paralarda neler var? Bitcoin ne yapıyor? Gidiyor mu? Yerinde mi sayıyor? Dediğim gibi bazı altcoin'ler öne çıktı. Takip etmeniz gereken altcoin'ler var. Ee, hep birlikte bunların yorum ve analizlerine geçelim arkadaşlar. Şöyle bakalım ekranda ne var ne yok. Hemen derhal grafiğimizi de ekranlarımıza alalım. Ve şu anda gördüğünüz gibi grafiğimiz ekranlarda. Efendim tekrar tekrar hoş geldiniz diyoruz. Total ikiye bakıyoruz. iki nokta on beşlik bir para girişi var. Altcoin'lerde demiyoruz. Kripto paraların geneli bu arkadaşlar, total. Genellemede yüzde iki civarında bir giriş, iki otuz seviyelerindeyiz. Bu iki buçuk trilyon doları geçerse bam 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 ralliler ortaya çıkabilir. E peki Total ikiye baktığımızda Total ikide e, altcoin'lerin yüzde iki nokta onluk bir girişi var. dokuz yüz kırk beş milyar dolar seviyelerine dokuz yüz kırk altı milyar dolara geldik. Birin üzerine çıkması lazım. En yüksek H T H seviyesinden yaklaşık yüzde elli civarında hala gerideyiz arkadaşlar. Buralara doğru bir momentum bekliyoruz. Yine yatırımcıların takip etmesi gereken dedik U S D T Tether dominansı kırmızıda olması önemli. Çünkü e, limandan açık denizlere çıkış var. Yani Tether'den kripto paralara yatırım başladığını görüyoruz. yüzde iki kırmızı oluşu demek kriptoların yeşile dönmesi demektir. Peki Bitcoin dominansı başımızın belası, asıl bu. Asıl Bitcoin dominansı baş belası. elli dokuzları iğneledik. Yani elli dokuz onlara kadar iğne geldi arkadaşlar.
Tepe elli dokuz seviyeleridir bakınız. altmışı vurur vurmaz. Tepe elli dokuz. Buradan yapacağı dönüşüm kripto paraları uçuşuna sebep olabilir. Yani tarihsel verilere baktığımızda Bitcoin'in dominansının doksan sekizlerden otuz dokuzlara otuz beşlere düştüğü zamanlarda Bitcoin'in işte bin dolarlardan üç bin dolarlardan yirmi bin dolarlara çıktığını görüyoruz. Yine yetmiş dörtlere kadar çıkıp Bitcoin'i eritip tekrar yetmiş dörtlerden otuz dokuz kırkın altına kadar geldiği dönemleri biliyoruz ki Bitcoin'i altmış bin dolarların üzerine taşıdık, altmış dokuz binlere. Yine aynı şekilde olacaktır arkadaşlar. Buna baktığımızda dominansın tepe noktasından dönüşü altcoin'leri bana göre uçuracaktır şeklinde yorumlanır. Yalnız dominans yeşil, Bitcoin yeşil, altcoin'leri eziyor. Yükselmiyor mu? Yükseliyoruz. iki yükseliyoruz, beş yükseliyoruz. Bu bağlamda dominansın kırmızıya dönmesi şarttır. Peki Bitcoin an itibariyle ne yapıyor sevgili kardeşlerim? Bitcoin yüzde iki nokta on dörtlük bir yükselişi var. altmış sekiz bin sekiz yüz altmış altı dolardan alıcı buluyor. Bu sevgili arkadaşlar, haftalık grafiğine baktığımızda burada alçalan ve yükselen bir formasyonumuz var. Aynı zamanda da bir fincan kulpumuz var sevgili kardeşlerim. Bakınız burada bir fincanımız ve kulpumuz. Bu derinlik bizi nereye kadar taşıyor? Yukarıda yüz on iki yüz on üç bin dolarlara taşıyor. Aa, burası daha erken. Çünkü bizim için A T H seviyesi yetmiş üç bin yedi yüz yetmiş yedi dolar. Ama A T H'yı da bıraktık kenara. Bizim için ana direnç bölgesi neresidir? altmış dokuz bin dokuz yüz yetmiş bin dolardır. Yani asıl ana direnç yetmiş bin dolardır. Asıl ana destek de altmış bin dolardır. Ara desteği de altmış beş bin dolar olarak şu anda çalışıyor. Oradan da uzaklaştık. E öyleyse bizim yetmiş bin dolarını kırmamız an meselesidir. Ama kırmanın benim için de hiçbir önemi yok. Neden? Defalarca kırdık. Gelmedik mi geri? Geldik. Önemli olan üzerinde haftalar kapatmasıdır. yetmiş bin doları kabul edip bu haftalık kapanışı yapması ve üzerinde önümüzdeki haftayı da kapatması lazım. yetmiş üç, yetmiş beş, yetmiş altı bin dolar seviyelerinde hareket etmesi lazım. Ha seksen binleri görür, bir anda yüz binlere gitmez. Yine düzeltmeler yaparak yine lo açılan e, pozisyonları likit edecek, longları, shortları öyle yoluna devam edecek. Piyasa böyle hareket ediyor arkadaşlar. Yani bu şekilde güney yükselişi yapan piyasa güzel piyasadır. Ama kuzey yükselişi yapan piyasada güzellik beklemeyin arkadaşlar. Bir anda gittiği gibi geri gelir. Ve yükseliş devam edecektir Bitcoin'de bana göre. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir anlat-, anlattıklarım ya da anlatacaklarım. Burada sadece Kripto Coin Çarşısı Ahmet Hoca kendi görüşlerini sizlerle paylaşıyor.
Efendim Ethereum'da videonun başında da haberde de anlattığım gibi neydi? Beklenti iki bin otuzda işte yirmi iki bin dolardan yedi bin üç yüz dolara beklentiyi düşürdü. Vatandaş e, yüzde iki buçukluk yükselişi var. iki bin altı yüz yetmiş Ethereum için benim şu anda diyebileceğim iki bin dolardaki ana destek, iki bin beş yüz dolardaki ara destek ve üç bin dolarda ana direncimiz var. Ha yolu var mı? beş bin dolara kadar yolumuz var arkadaşlar. Ama öncelikli olarak üç bin dolar ana direnci kırıp üzerinde bir haftalık kapanışa imza atmamız şarttır. Peki gelelim sevgili kardeşlerimiz, ee, yine sizlerin daha fazla yatırım yaparak beklediği meme coinlerine. Öncelikli olarak Doge'den başlıyoruz arkadaşlar. Meme coin olarak. Bakınız Doge yüzde yedi buçukluk bir yükselişe imza atmış durumda. Günlük bazda bakacak olursak on beş direncine doğru gidiyor. Ok hedefine gelmiş mi arkadaşlar? Yine on ikiden vurduk zaten. Burada bir sıkıntımız var mı? Yok. E, şu anda sıfır on dört seviyelerinden alıcısı var. on destekte uzun süre kaldı. Dedik ki arkadaşlar yüzde ellilik bir potansiyeli var. on beş direnç bölgesi var. Burayı kırabilir her an ve kırıyor da yolu açık olsun. Ee, SHIBA ile ilgili gelişmelerden bahsettik. Shiba'da da fincan kulp var dedik. Önümüzde SHIBA için hedef bölgesi otuz bandına doğru bir hareket var dedik. on beş desteğini kazandığı zaman. Kazandı şu anda on sekizlerde. Yukarıda yirmi ara direncimiz var. otuz ana direnç bölgemiz var. Efendim, ladies and gentlemen, Miladis Coin takip edilecek coinlerden biri de budur. Şu anda seksen dokuzlarda bol sıfır, her an sıfırın birine veda eder ve on beşe kadar da bir yükseliş görebiliriz. Daha önce buraları hep yaptı. Pepe'de bugün yüzde yedi buçuk sekizlik bir yükseliş var. PEPE on desteğini tekrar kazandı. Sıfır hanesine misafir etmişti. Bu ok hedefine doğru çıktı. on beş ana direnç bölgesi ki bu da yüzde elli civarında bir yükselişe tekabül ediyor. FLOKI cephesinde yüzde sekize yakın yükseliş, on beş desteğini kazandı. Bu haftalık kapanış Floki'de yine Floki'yi otuz bandına doğru bir yola çıkaracaktır. Peki BONK cephesi biliyorsunuz Solana tabanlı. Bonk'ta da arkadaşlar yüzde altının üzerinde bir yükseliş. Yukarıda Bonk'u otuz bandına kırarsa da önce kırk daha sonra altmışa doğru bir hareket e, BONK cephesinde getirebilir sevgili kardeşlerim. Diğer takip edilmesi gereken coinlerden biri de Turbo'dur arkadaşlar. TURBU düzeltmesini bitirmek üzere, bakınız düzeltmesini bitiriyor. Eğer TURBU buradan bir kez daha dönüş yaparsa bakınız ki yapacağı da benziyor. TURBU Bitcoin'le birlikte hareket ediyor. Bakınız bir anda on sekiz yirmi bandına doğru hareket edebilir. on beş direnci var arada tabii ki, burayı isterse bir anda da kırabilir. Volatil hareket ediyor. Fantom bir dolara doğru gidiyor. yetmiş üçlerde şu anda yüzde ikinin üzerinde yükselişi var. Fantom'da da arkadaşlar geleceği nokta bir dolar ana direnç bölgesidir. Çünkü altmış seviyelerinden uzaklaşmış oldu. Yine e, Bugün sizlere e, şeyden bahsetmiştik. E, GINNAN dedik arkadaşlar. Ginnan'dan önce bir de W L D diyoruz. W L D e, tekrar bir formasyona imza attı gördüğünüz gibi. Burada W L D cephesinde de bir yukarı yönlü momentumu gördük. E M A iki yüze gidiyor. Nereye? üç dolara gidiyor W L D. W L D üç dolar yolcusu. Ee, bunu da söyleyebiliriz. Yine Stacks'ı takip edin arkadaşlar. Stacks üç dolara gidecektir. iki dolar kırmak üzere. Ana destek konusunu e, haftalık kapanışı yaparsa iki doların üzerinde direkt iki buçuk ara üç otuz ana dirence doğru hareket başlatabilir. Yup'ta hareketlilik oluşuyor. Yup düzeltmesini bitirmek üzere. sıfır seksen yedi her an bir doları test edebilir Yup arkadaşlar. Evet. S Y N cephesinde bugün hareket başlıyor. Düzeltmesi bitti. Formasyon tamam. Nereye gidiyor? bir dolar. S Y N bu altmışın üzerindeki haftalık kapanışta bir dolar yolunu bulacaktır. Mumu takip edilmesi gereken diğer bir meme coinlerden on sekizlik bir yükseliş var. Her an sert bir yükselişle karşı karşıya kalabiliriz. Yukarıda bizi bekleyen elbette ee, ne var? altmış direncinden sonra sıfıra atmaya kadar bir yükseliş var. Bu arada arkadaşlar bazı coinler e, Binance'de yok, B T C Türk'te yok, yani çoğu borsalarda yok. E, Bitget, M E X, Gate'de olan bir sürü yeni coinler var mesela, sağlam coinler. Hatta ve hatta Bitget'e bizim linkimizle abone olursanız, yani kayıt olursanız, bizim linkimizle kayıt olursanız her yaptığınız işlemlerde hangi işlem olursa olsun yüzde yirmi iskonto alıyorsunuz ve yirmi dört saat sonra da hesabınıza geçiyor. Linkler videolarımızda var zaten, videolarımızın açıklamalar kısmında. Evet, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Ginnan'dan bahsetmiştik. yüzde elli rally'de dedik. Şu an yüzde elli yedi rally'de GINNAN. yirmi üç seviyelerinde bol sıfır. Her an otuzu delebilir arkadaşlar. Bu gece otuzu delerse, üzerinde kalırsa da yine GINNAN yarın da yükselişini sürdürebilir. Ee, sürekli yükselişlerden sonra bir düzeltme yedi. Dibinde dibinde gördüğünüz gibi başlangıç noktasına göre artık buradan e, takip edenler var tabii ki, e, değerlendirilebilir arkadaşlar. Baby Doge formasyonu tamamladı. Dönüyor geri. Bugün de yüzde on beş yirmi arasında bir yükseliş var. kırk bandına doğru hareketi başlattı. Şu an otuz ikilerde, her an altmışa iğne atabilir. Refref büyük bir düzeltme yaptı gördüğünüz gibi. Her an geri dönebilir. yüzde on beşlik bir yükselişi var. sıfır çift sıfır yirmi bir dolarlardan alıcı buluyor sevgili kardeşlerim. Yine ee, Buralarda e, Clear Network'ten e, bahsedeceğim. Clear Network bir anda on beşi kırarsa otuz bandına doğru hareket getirebilir. Şu an yüzde altı civarında Clear Network'te de yükseliş var. Yolu açılacaktır ama öncelikli olarak önümüzde on beş direnci var. on destekten uzaklaştı. Şu an sıfır nokta sıfır on üç otuzdan alıcı buluyor Clear Network. Diğer takip edilecek coinlerden de Ondo güzel formasyonu var. Her an bir doları vurur geçer arkadaşlar. Buraya da dikkat diyoruz Ondo cephesine. Evet, Cats e, bugün birazcık hareketlilikte ama ben ona değil Neuro'ya dokunmak istiyorum. Neuro dönüyor tekrar. yirmi desteğin üzerindeki haftalık kapanışta takip edilmesi gerekir diye düşünüyorum. Bu haftalık kapanış önemli. Yine bir takip edilmesi gereken coinlerden biri de E N A'dır arkadaşlar. E N A yüzde on üç civarında bir yükselişi yukarıda altmışı kırarsa bir dolar hedef bölgesine doğru ulaşır şeklinde bunu yorumlayabiliriz. Evet efendim, bugün sizlerle paylaşabileceğim belirli başlı bazı coinler, tabii ki çok da coin var ama öne çıkan bazı coinleri yine paylaştım sizlerle. Tabii ki bunları alın, satın, tutun anlamında değil, araştırın anlamında. Sevgili kardeşlerim, çoğu coinlerin projesi web sitemize yazıyoruz zaten. Girin kripto coin çarşısı nokta com sitemize girin, bakın. Projeler de var, güncel haberler de var. Orada abone değilseniz abone olun, takip edin ee, sevgili kardeşlerim. Sonra Telegram gruplarımıza abone olun. Bütün linkler açıklamalar kısmında var. Telegram gruplarında kalın. Güncel verileri bazen paylaşıyoruz orada. Oradaki kardeşlerimiz birbirine paylaşıyorlar. Yani e, ama hiçbir zaman gruplarda özelden yazmıyoruz. Robotlar yazıyor. Piyasa dolandırıcılarla dolu. Bizim adımızı kullananlar oluyor. Logomuzu kullananlar oluyor. Bizim vaktimiz zaten yok. Kimseye biz e, özelden yazmayız arkadaşlar. Biri size özelden yazıyorsa bilin ki üç kağıttır. Engelleyin gitsin. Cevap bile vermeyin. Efendim çok çok teşekkür ediyoruz. Videomuzun sonunda kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmayı da unutmuyoruz. Çünkü kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir diyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın diyoruz. Mail adreslerimizi bir kez daha sizlere burada gösteriyoruz arkadaşlar. Notlarınızı alın. Ona göre de ona göre de değerlendirmelerinizi sizler kendiniz yapınız arkadaşlar. Çok teşekkürler. Hoşça kalın.